ASELSAN'dan bombalara, lazer güdümlü hassasiyet, Gözde ile hava kuvvetlerinde yeni bir çağ. ASELSAN, Türk savunma sanayisinde çığır açan bir başarıya imza atarak, serbest düşüşlü mühimmatlara lazer güdüm yeteneği kazandıran Gözde kitini geliştirdi ve başarıyla test etti. Bu yenilikçi teknoloji, Türk Hava Kuvvetleri'nin on altı ve Bayraktar, Akıncı gibi kritik platformlarının vuruş kabiliyetini önemli ölçüde artırarak, hava operasyonlarında yeni bir çağın kapılarını aralıyor. Gözde'nin teknik özellikleri ve avantajları: yüksek hassasiyetli vuruş kabiliyeti. Gözde, mühimmatların hedeflerini santimetreler mertebesinde bir hassasiyetle vurmasını sağlayarak nokta atışı operasyonlarına olanak tanıyor. Bu özellik, özellikle sivil kayıpların en aza indirilmesi gereken hassas operasyonlarda kritik bir avantaj sağlıyor. Hareketli hedeflere karşı etkin çözüm. Gözde, hareketli hedeflere karşı yüksek başarı oranıyla angajman sağlayarak operasyonel esnekliği ve etkinliği artırıyor. Bu, özellikle modern savaş alanlarında sıkça karşılaşılan hareketli hedeflere karşı üstünlük sağlıyor. Geniş mühimmat entegrasyon kabiliyeti. Gözde, farklı tipteki serbest düşüşlü mühimmatlara kolayca entegre edilebiliyor. Bu da geniş bir kullanım alanı ve lojistik kolaylık sağlıyor. Özellikle M K seksen iki genel maksat bombalarını, A N S, K K S ve lazer yerli ve milli teknoloji. Gözde'nin tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilmesi, Türkiye'nin savunma sanayisindeki bağımsızlığını güçlendiriyor ve dışa bağımlılığı azaltıyor. TÜBİTAK ile ortak olarak geliştirilmiştir. Test süreci ve sonuçlarının önemi. ASELSAN tarafından gerçekleştirilen kapsamlı testlerde, Gözde kiti ile donatılmış mühimmatların hareketli hedefleri yüksek başarı oranıyla vurduğu gözlemlendi. Bu sonuçlar, Gözde'nin yüksek hassasiyet, güvenilirlik ve etkinliğini uluslararası standartlarda kanıtladı. Savunma sanayisine ve Türk Silahlı Kuvvetlerine katkıları. Gözde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonel etkinliğini ve caydırıcılığını önemli ölçüde artırarak bölgesel ve küresel güvenlikte önemli bir rol oynuyor. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen bu teknoloji, Türkiye'nin savunma sanayisindeki teknolojik üstünlüğünü pekiştiriyor ve ihracat potansiyelini artırıyor. Özellikle on altı ve Bayraktar, Akıncı platformlarına entegre edilen Gözde Güdüm Kiti, Gökvatan'da kritik bir avantaj sağlıyor. Gelecek perspektifi. ASELSAN, Gözde'nin farklı platformlara entegrasyonu, menzil ve hassasiyetinin artırılması ve yeni versiyonlarının geliştirilmesi için çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Bu çalışmalar, Türk savunma sanayisinin geleceğine yön verecek ve Türkiye'nin bölgesel ve küresel güvenlikteki rolünü daha da güçlendirecek.